Uygur, Tibet ve Hong Kong aktivistleri 22 Aralık Çarşamba günü ortaklaşa bir bildiri yayınlayarak dünyanın dört bir yanından sporcuları Çin'in ev sahipliği yaptığı 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarını boykot etmeye çağırdı. ABD hükümeti bu ayın başlarında Çin'in Uygurlara yönelik soykırım ve insanlığa karşı suçları gerekçe göstererek 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarını diplomatik olarak boykot edeceğini duyurmuştu. Rusya Devlet Başkanı Putin'den gözdağı gibi bir açıklama geldi. Rusya 1'e konuşan Rusya Devlet Başkanı Moskova'nın diplomatik bir sonuç elde etmek için ABD ve NATO'ya stratejik güvenlik garantileri teklif ettiğini hatırlattı. Rusya'nın istediği güvenlik garantileri için diplomatik çabalara devam edeceklerini belirten Putin, bunun sonuçsuz kalması durumunda ne olacağı sorulduğunda yanıtımız çok farklı olabilir yanıtını verdi. Merkezi Londra'da bulunan Ekonomi ve İş Araştırmaları Merkezi'nin raporuna göre dünya ekonomisinin gayri safi yurt içi hasılası ilk kez 2022'de 100 trilyon doları aşacak. Çin 2030'da ABD'yi geçerek dünya ekonomisinin en büyüğü olacak. Raporda bir yıl önceki tahminde Çin'in ABD'yi 2028'de geçeceği öngörülmüştü. Çin'de son 24 saatte yurt içi kaynaklı 158 COVID-19 vakasının tespit edildiği açıklandı. Çin Ulusal Sağlık Komisyonu'ndan yapılan açıklamaya göre vakaların 157'sine ülkenin kuzeyindeki Shanxi eyaletinde rastlandı. Yurt içi kaynaklı vakaların ilk ortaya çıktığı 9 Aralık'tan beri 485 vakanın tespit edildiği Xi'an'da 23 Aralık'ta sokağa çıkma yasağı ve karantina tedbirleri uygulanmaya başlanmıştı. Avrupa Birliği Çin'in bazı elektronik cihazlarını Avrupa pazarında düşük fiyatlarla satışına ek tarife uygulamaya hazırlanıyor. İngiliz basınında çıkan haberlere göre Çin'in bu hamlesi tüketicileri daha ucuz ürünlere dönüştürerek AB ülkelerinin üretimini tehlikeye atıyor. Raporda Brüksel'in Çin mallarına tarife uygulama planının Çin'le bir ticaret savaşına yol açabileceği belirtiliyor. Asia News International'ın haberine göre Malezya'da 17 Aralık'tan itibaren 3 gün boyunca etkili olan yağışlar sonrası birçok bölgede sel yaşandı. Yetkililer sellerde hayatını kaybedenlerin sayısının 47'ye çıktığı, kayıp 5 kişinin ise arandığı bilgisini verdi. Çoğu Pahang eyaletinden olmak üzere yaklaşık 33 bin kişi tahliye edildi. Almanya silah ihracatında rekor kırdı. Almanya Ekonomi Bakanlığı bu yıl silah ve askeri malzeme satışının 9 milyar avroyu geçtiğini açıkladı. En fazla satış yapılan ülke ise Mısır. Mısır'a 4 milyar 340 milyon avroluk silah ve askeri teçhizat satıldı.